Kronometre S. Nedir Türkçesi? Buyursunlar.
Sayaç diyeceğim.
Sayaç birçok şey için kullanılıyor. Şimdi bu e, Almanca'nın dilimizdeki etkisiyle Cumhuriyet döneminde alet ne işi yapıyorsa o şekilde adlandırılmış. İşte fax belge geçer. Sonra o adet devam etmiş. Bunda da aynı yöntemi kullanmışlar. Ne işe yarıyor, ne yapıyorsa o ismi vermişler. Kronometre ne yapar?
Saniye sayar.
Saniye sayar. O sanki böyle bir astrolist ismi gibi. Saniye sayar.
Sayaç sayar.
Sayaç sayar. Aa. Ben bu beşi bir indirdim dörde. Hı. İki kelime birleşik. Onu da söyledim ya, başından başlayayım. Süreyya der gibi başlıyor.
Sü
Hop.
Süre sayar.
Sayar mı? Saymıyormuş.
Süremetre.
O da yani sayar gibi bir şey lazım bize. Ne iş yapıyorsa onu söylüyor. Nasıl bitiyor ondan da bahsedeceğim. Kusura bakmayın, üçü ikiye indireceğim. Hançer der gibi bitiyor. Hoppa!
Süre geçer.
Süre geçer. Hayır. Ne yapar?
Süre ölçer.
Süre ölçer.
<laughs>
İki puan değerinde.